Arkadaşlar, bugün sizlerle Cardes'te kodlar deneyeceğiz. Birinci kod bu. İşe yarıyor 2021 kodları zaten kullanılmış diyor, görüyorsunuz. Ben kullandım, siz de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de bu kodumuz var. Bunu da deneyebilirsiniz. Ben de bunu kullandım. Zaten kullanılmış, görmüş olduğunuz gibi. 2021 2022 kodlar yalnız arkadaşlar. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar, bir de bu kod var. Görmüş olduğunuz gibi bu da zaten kullanılmış. Siz de kullansanız yani öyledir. I, C, E, R, E, R, E, R, R, R. Evet arkadaşlar, Uren. Uren. Buydu. Aynen, bu da kullanmış. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de bu kod var. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Zaten kullanılmış. Paralarını size verecektir. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle derken bir tane daha kod varmış. Buymuş. Hatalı kodmuş arkadaşlar. Bunu demeyin. Bir tane daha varmış. F. Görmüş olduğunuz birincisi de bu, zaten kullanılmış. Parasını size verecektir. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.